S A YouTube selam. Ee, nasıl artı basacağınızı göstereceğim itemlere. Şimdi Tier bire getirdiniz ya itemleri. Bak P'ye basınca itemin üstüne gelirsen tier'ı yazar. Sen bunları Tier bire getirdin. üç yüz iki setini aldın görevleri yaparak. üç yüz ikini al, setini aldıktan sonra onları artı on beşe basman lazım. Tier ikiye geçebilmen için. Yani altı yüz G score'a ulaşman lazım. İlk önce bunu anlatayım YouTube'a. altı yüz G S'ye getirdin. Daha sonra o seti kırmıyorsun. Chaos Dungeon'a giriyorsun. Tamam mı? altı yüz G S'lik Chaos Dungeon'a giriyorsun. Oradan Tier iki setini düşürüyorsun. Daha sonra geliyorsun bu N P C'ye. Gear Transfer muhabbeti var. Gear Transfer'e bastığında Tier iki itemlere geçirebiliyorsun. Artı bir olarak geçer. Tier bir itemleri Tier iki iteme artı bir olarak atarsın. Seçiyorsun mesela Tier iki itemi seçiyorsun. Buraya da Tier birini koyuyorsun kafalığın. Artı bir olarak Tier iki kafalık oluyor. Tier iki kafalığın artı bir oluyor. Eski itemlerinizi kırmıyorsunuz arkadaşlar. Artıyı geçiriyorsunuz. Onu anlatayım en başta. Şimdi artı nasıl basıyoruz? Tier birde şu muhabbeti istemiyor. Sadece e, Honing Stone istiyor ve taş istiyor. Buradan upgrade'e basıyorsun. Veriyorsun. Life Shard diye geçiyor Tier ikide. Tier birde yeşil taş, işte mavi taş. Her neyse böyle ad-, adlandırıyorum ben. Yeşil taş, mavi taş. Veriyorsun abi taşını. Artı basıyorsun. Artı altıdan sonra yanma olasılıkları var artık. Yani yüzde doksanla basıyorsan artı yediye, artı sekize yüzde seksenle basıyorsun. Artı dokuza yüzde altmışla basıyorsun gibi düşünebilirsin. Ya gitgide düşüyor. İtemlerin yanma şansı yok. İtemleriniz yanmıyor. Bastığınızda sadece malzemeniz gider. Tier bir şartları en kolay adalarda kasarsınız bu arada, onu da söyleyelim. Ünlem klan yazarak YouTube size de videonun altına link bırakacağım. Klana gelirseniz orada bilgilendirme sayfası var. Kuralları okuyun. Bilgilendirme sayfasından her şeye ulaşabilirsiniz dostlar. İşte günlük pre, e, Crystalline Aura ne verir? Ne bileyim günlük neler yapman lazım liste şeklinde. yirmi ada tokeni. Onun dışında rehberler. E, aklına gelebilecek her rehber mevcut. İşte hangi adalardan hangi materyal düşer?
Falan filan. Bu şekilde bütün listeleri falan da ünlem klan yazarak Twitch'te, YouTube'da da videonun altından bulabilirsiniz klan linkini. Haberiniz olsun. Hani Discord'da falan gelirseniz bana yazabilirsiniz. Sorunuz olur eder. Yayına gelebilirsiniz. YouTube. Bu arada klan Discord'una sohbet odaları aç-, sohbet odaları da açtık. Her server'ın bir sohbet odası mevcut. İsteyen, hani beraber oynamak isteyen varsa sohbet odalarına girip oynayabilirler beraber. Haberiniz olsun. Onun dışında zaten bu sohbet odaları da bizim sohbet odaları. Biz Zinarveil'de şey T-Rain'de oynuyoruz. Zinarveil'de oynamıyoruz. Fake atacaktım da sonra düşündüm. <laughs> İtemleri böyle tier iki atıyorsunuz. Upgrades böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu Gear Honing N P C'sinde şuraya Gear yazarak bulabilirsiniz. Herhangi bir şehirde. Böyle blink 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 parlıyor. Haberiniz olsun. Pat pat. Adaları yaptım. Blink blink. <laughs> Ee, Chaos Dungeon. Raid. Raidlerini bitirdin mi? Alt karakterlerde raid yaptın mı? Guild'e alırız Emilio. Kanka yer açılması lazım. Klanın level atlaması lazım. Onu bekliyoruz. Yan karakter mantığını anlatabilir misin? Tabii. Şunun da bir kaydını ayarlayayım.